Merhaba hanımlar. Bugün sizlere şerit inci ile yapılan güzel bir model anlatacağım. Şerit inci hiç görmeyenleriniz varsa göstereyim. Bu şekilde metrelik satılan inciler, metreyle alıyorsunuz. Evet, iki sıra olanı var, tek sıralı olanı var. Renk renk satılıyor. Bu açık böyle bir pembe renginde. Evet, bunu genelde ayrı örüp şurada gördüğünüz gibi alt sırası, yani uç kısmı böyle ördüm ben. Üstünü de örüp daha sonra yazmaya dikme işlemi yapılıyor çok fazla. Ama ben yazmaya tığ battı yapmadan yazmaya birleştirmeyi göstereceğim size şerit incide. Bir de altına bu şekilde model başladım, onu da göstereceğim. Evet, ilk önce ben altını nasıl birleştirdiğimi göstereyim size. Dediğim gibi alt tığlama yapmıyorsunuz hanımlar. Tığlamayla uğraşmıyoruz. İkisi beraber gitmiş oluyor. Şimdi tığınızı sabitliyorsunuz yazmaya. Başına iki kere ip alıyorsunuz. Ve bakın hemen burada incilerin arasında ipler var. Hemen sıradaki ipten giriyorsunuz. 2, 2, 2 defa da çıkıyorsunuz. 3 zincir çekiyorsunuz hanımlar. Şimdi tabi burada yazmamızın alt tığlaması olmadığı için alt tığlamayı yapacağız. Arkaya doğru ben kıvırdım ve bu şekilde tığlamamı da yapmış oldum. Başını yine iki kere doladım. Hemen yandakine girdim. 2, 2 ve 2 şeklinde trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çektim. Arkaya doğru kıvırdım yazmamı ve bu şekilde alt tığlamamı yaptım. Başına iki kere doladım. Hemen yandaki şu arkadan giriyorum hanımlar. Bu şekilde 2, 2, 2. Ütüleyince de çok güzel duruyor zaten. Hiçbir sıkıntı olmuyor. 3 zincir çektim. Yani 3 zincirlik bir mesafede batıyorsunuz. Hemen şöyle altından giriyorum. Başına iki kere dolayıp 2, 2 ve daha basit bir model ama tabii şerit inciyle örmek o kadar da kolay değil açıkçası. Normal inci, ipe taktığımız inciler gibi olmuyor.
Evet, her şey bir emek istiyor. Evet, tığlamamı yaptım. Başına iki kere doladım. Hemen şöyle alttan girdim. 2, 2, 2 defa da çıktım. Trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çektim. Ben arkaya doğru kıvırıyorum. Ön yüzünden örüyorum hanımlar. Tığ battımı yaptım. 2, 2 aldım tığıma. Hemen yandakine hiç boşluk bırakmadan her boşluğa gireceğiz. Orta boyda bir inci benim şerit incim. Küçükleri de var, daha büyükleri de var. Başına iki kere doluyorum. Yandakine girdim. 2, 2, 2 kere de çıktım. 3 zincir çekiyorum. Bakın şu şekilde. Başına iki kere doluyorum. Bir iki tane daha gösterip üst sırasında göstereyim hanımlar. 2, 2, 10. İki kere başına dolayıp 2, 2, 2. Hemen 3 zincir çekiyorum. Yazmamı arkaya doğru kıvırıp hemen tığ battımı yaptım. Başına iki kere doladım. Yani şöyle arkadan giriyorum. 2, 2 ve 2. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Ve alt trabzanımı yapıyorum. Evet hanımlar, bakın bu şekilde. Şimdi şöyle birazcık şöyle duruyor ama ütüleyince çok da güzel duruyor. Yani incileri trabzan yapmadan da birleştirebiliriz. O da bir seçenek ama trabzanla bence daha hoş duruyor. Böyle inciler çok iri durmuyor. Şöyle göstereyim, pardon. Böyle olursa. Şimdi üst sırasını da göstereyim hanımlar size. Evet. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Birinden birine atlarken incilerin arasında bir tane boşluk bırakacağım. Şu şekilde. Sonra tekrar 3 zincir. Başına bir kere doluyorum. Hemen yandaki ipin içerisine giriyorum. 1, 2 ve 3. Buraya 6 tane zincir çekiyorum. Tam 3 tane, pardon 4 tane kirpik yapacağım. 1 1 2 3 4 5 6 tane zincir. 6 zincir. Evet, 4 tane oldu. Hemen bu girip trabzan yaptığım yere giriyorum. Şöyle ikisini bir çekip sıkılıyorum. 3 zincir. Başına bir kere dola. Hemen yandaki yere başını almadan pardon bir tane boşluk bırakmamız lazım. Sık oluyor. Yani onu da denersiniz ama çok sık oluyor hiç boşluk bırakmazsanız. O benim çok hoşuma gitmedi. 3 zincir. Başına bir kere dola. Hemen yan tarafa batıyoruz. 1 2 ve 3. 6 zincir. 6 zincir. 6 zincirimi çektim ve dördüncüyü de yaptım. Evet, trabzan yaptığım yere giriyorum ve kapatıyorum. 3 zincir, hemen yandakine giriyorum bakın hanımlar. Kapattım. 1 2 3 zincir, başına bir kere dola. Hemen yandakine giriyorum. Yani her yere giriyoruz aslında. Birinde kirpik yapıyoruz, birinde de boş bırakıyoruz. 3 zincirle geçiş yapıyoruz. 6 zincir. Evet, çeyizlere renk katacak farklı bir model. Kesinlikle güzel bir model, şık bir model. 3 kapattım orayı. 3 zincir çekip yan tarafa geçtim. 3 zincir çektim. Başına bir kere doladım. 1 3 kere de çıktım. Bu üçüncümüz.
6 zincir çektim ve dördüncüyü yaptım. Bakın aynı yere girdim. Kapattım. 3 zincir çekip yana geçtim. Evet. Tekrar 3 zincir çekip yuvamı yapıp oraya 4 tane doldurabilirim. Ben burada bırakacağım. Çok uzatmayacağım. Bakın bu şekilde bir model oluyor. Biraz karanlık çıkıyor sanırım ama gayet şık, güzel bir model. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Destek olmayı unutmayın. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Yapacaklara kolay gelsin. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.